Sevgili kitap dostları merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere milli mücadele dönemi, mütareke yılları, Kurtuluş Savaşımızın öncesi ve sonrasını en iyi anlattığını düşündüğüm on eserden bahsetmek istiyorum. Bunlar çok değerli eserler, çok güzel eserler. Roman, otobiyografi ve anı şeklinde bunlar ayrılabilir. Bu eserler bizim o yılları anlamamızı sağlayan kitaplar bence. Onlarla ilgili ayrıntılara geçmeden önce bu konuyla ilgili bu eserler ve bunun dışında sizin bildiğiniz, benim burada konu etmediğim o döneme ait yayınlarla ilgili bildikleriniz varsa lütfen bana yazın, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız da memnun olurum. Evet, başlayalım. Ben Küçük Ağa ile başlamak istiyorum. Küçük Ağa malum e, Tarık Buğra'nın ölümsüz eseri. Televizyona da uyarlandı. T R T bunu film olarak yayınladı yıllar önce. Benim çocukluğumun filmlerindendir Küçük Ağa. Ama romanı enfes bir roman. Burada durumdan vazife çıkaran bir kahramanın gözünden milli mücadelenin perde arkasının hikayesidir Küçük Ağa. İstanbullu bir hocanın Küçük Ağa'ya dönüşümünün hikayesidir. Tarık Buğra bu süreci nefis anlatmıştır ve bunu anlatırken milli mücadeleyi hem Anadolu açısından bakmıştır, hem Kuvayi Milliye açısından bakmıştır, hem de o dönemde e, dağlarda milis olarak çatışan ama padişaha bağlı, Kuvayi Milliye'ye de karşı çıkan milisler açısından bakmıştır. Çok e, enfes bir roman, özellikle tavsiye ederim bu dönem için. Küçük Ağa'dan sonra Halide Edip Adıvar'ın üç kitabından bahsedeceğim. Üçü de çok önemli, çok değerli eserler. Birincisi Türk'ün Ateşle İmtihanı. Bu bir anı kitabı. bin dokuz yüz on sekiz ile bin dokuz yüz yirmi üç arasını kapsıyor. Yani Cumhuriyetimizin kuruluşu öncesi ve kuruluş yılına kadar olan Halide Edip'in anılarını kapsıyor. İlk elden tanıklıktır. Yani Halide Edip İstanbul'da o meşhur, daha önce size anlattığım mitingini yaptıktan sonra işte çok zor şartlarda eşiyle beraber Anadolu'ya geçiyor ve sürekli savaş bitene kadar milli mücadele kahramanlarının ve Atatürk'ün yanında yer alıyor. O dönemle ilgili ilk elden tanıklığı. İkinci Halide Edip kitabı o dönem anlatan Ateşten Gömlek. Ateşten Gömlek de cephe gerisinde, cephede ve cephe gerisinde savaş, bizzat cephede bulunmuş ve Atatürk tarafından da onbaşı rütbesi verilmiş. Onbaşı Halide'nin kendi tanıklıkları. Yani o cephede yaşanan zorluklar, sıkıntılar çok etkileyici bir eser. Yani bugünlere nasıl gelindiğini anlamak adına çok etkileyici bir eser. İsmi konusunda Yakup Kadri Karaosmanoğlu da Halide Edip'in çağdaşı, benzer isimde bir kitap çıkarmaya çalışmış, yazdığını duymuştur Halide Edip. Bunu da anlatır işte, ben Yakup Kadri'den rica ettim bu ismi bana bırakmasını söyledim diye. İsmi de o açıdan ayrı bir yere koymak lazım bu kitapla ilgili. Ve Vurun Kahpeye. İşgal yıllarında idealist öğretmen Aliye'nin Anadolu'ya çöken yobazlıkla mücadelesi. Tabii sonu çok acı biten bir romandır bu. Ama o dönemde biraz bize Anadolu'nun durumu hakkında, Anadolu'daki eğitim seviyesi hakkında da epeyce fikir verir bu roman.
Beşinci sırada Suyu Arayan Adam var. Ben çok beğendim bu Şevket Süreyya'nın kitabını. Tabii onu Tek Adam ve İkinci Adam kitaplarından tanırız Şevket Süreyya Aydemir'i. O kitaplar çok önemli. Özellikle Tek Adam kitabını okumanızı mutlaka öneririm. Üç ciltlik Atatürk'ü baştan sona anlatan bir kitaptır. Ama Suyu Arayan Adam daha az bilinir. Fakat onun biraz otobiyografik eseri. Bütün hayatını anlatır ve o dönem tabii bir, bir yönüyle Osmanlı'nın son dönemiyle Cumhuriyet'e geçişin de tanıklığıdır. Yani içerisinde Şevket Süreyya'nın Moskova yılları da var. Moskova'da eğitim gördüğü yıllar da var. Ve Ahmet Hamdi Tanpınar, bizim daha çok Saatleri Ayarlama Enstitüsü ile tanıdığımız, huzurla tanıdığımız, Mahur Beste ile tanıdığımız o eserleri çok meşhur, müthiş bir yazar Ahmet Hamdi Tanpınar. Edebiyat severlerin çok iyi bildiği. Ama sahnenin dışındakileri ben özel bir yere koyuyorum Ahmet Hamdi Tanpınar külliyatında. Çünkü Kurtuluş Savaşı'na cephenin dışından bakan, yani İstanbul'dan bakan, cephede olmayan İstanbul halkının ruhsal ve entelektüel atmosferini bize çok güzel yansıtıyor bu kitap. Ve Zeytin Dağı, Falih Rıfkı Atay biliyorsunuz Atatürk'ün en yakınında bulunan gazetecilerden birisidir. Fakat Zeytin Dağı'nın şöyle bir farkı var. Zeytin Dağı'nda Falih Rıfkı Atay, yani Cemal Paşa'nın yaveri olarak Çanakkale'den Arap çöllerine kadar uzanan bir tanıklık bu. Bizzat onun, onunla beraber cephede bulunmuş, Doğu cephesinde bulunmuş. Ve kitabın bir yerinde yine Halide Edip'i görüyoruz. Onun davetiyle o Lübnan'a gitmesi, orada bir yetimhane açılması. Çok ilginç bir eser. O dönem için bence mutlaka okunması gereken eserlerden diye düşünüyorum Zeytin Dağı'nın. Ve Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun iki eserinden bahsedeceğim. Birincisi Vatan Yolunda. Ee, yazarın milli mücadele yıllarında Anadolu'ya geçişi, Ankara Günleri e, ve Mustafa Kemal ve çevresinde Cumhuriyet'in kuruluşuna giden yoldaki düşünsel iklimi, o fikri altyapıyı bize güzel veriyor burada Yakup Kadri. Ve diğer de roman, Yaban romanı, meşhur Yaban romanı biliyorsunuz. Savaş yorgunu Anadolu'da bir köye sığınan bir askerin gözünden halkın o dönemdeki bütün perişanlığı ve psikolojisi anlatılır. Yani Anadolu'nun ne kadar milli mücadele yıllarında perişan vaziyette olduğunu, o, o kıtlığı, o yokluğu yabanda biz çok net görürüz. Ve son eserimiz Esir Şehrin İnsanları. Tabii Kemal Tahir, o da aynı şekilde sahnenin dışındakilerin bir başka versiyonu bu. İşgal altındaki, bu sefer ama farklı, işgal altındaki İstanbul'da direniş ruhunun doğuşu üzerine muazzam bir roman. Yani Esir Şehrin insanların nasıl içerisinde bir direniş ruhunun ayaklandığını bize e, bu kitabında çok güzel anlatıyor e, Kemal Tahir. Evet, benim Milli Mücadele ve Kurtuluş Savaşı yılları ile ilgili seçtiğim on kitap bunlar. Ama tabii çok eser var o dönemle ilgili. Siz bunları okudunuz mu? Onu merak ediyorum. Bu kitapların hangilerini okudunuz? Ve bunun dışında hangilerini önerirsiniz? Sizin okuduklarınız arasında şu kitapta mutlaka bu listede yer almalı dedikleriniz varsa lütfen onları da bana yazın. Tekrar görüşmek üzere. İyi okumalar dilerim.